Karadeniz'in bağrında yetişip tüm Karadenizlerin sevgisini kazanan, sonra sanatıyla icra etmek için konserler düzenleyen ve tüm Türkiye'nin sevgilisi olan Volkan Konak. İlçemizde yaşayan Karadenizli hemşerileri adına onun ismini biz de güzel ilçemizde bir sokağa vererek adını yaşatacağız. Müftülük binasının önünde Uğur Mumcu Meydanı var. Bu ön sokak değil, şu arka tarafında kalan Nar Sokağın isminin değiştirilmesiyle ilgili bir madde bu.
İlçemiz Ferhatpaşa Mahallesi'nde bulunan Nar Sokak adının Volkan Konak Sokak adı ile değiştirilmesi düşünülmektedir. Belediye Meclisi'nce incelenmek üzere yazınızın havalesini olurlarınızı arz ederim.
Konunun okunduğu şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Güzel ilçemize Volkan Konak Sokağı ismi hayırlı uğurlu olsun.